Merhaba grafitçiler ve arkadaşlar. Bugün sizlere sürpriz gibi bir <laughs> antrenman yapacağız. İsmi gibi kendisi de etkili bir antrenman. Karbüratör borusunu açma antrenmanı. <laughs> Şimdi 3 hareketten oluşuyor. Çok basit. Evde de rahatça yapabileceğiniz. İlk hareketin tekrarı 6, ikincisi 8, üçüncüsü 10. Ama kaç tekrar yapacağım diye düşünmeyeceksiniz. İlk hareketimizin ismi Plank to Push up. Yani plankten şınav pozisyonu, eller omuz hizası, elimin hizasına dirseğim geldi. Tekrar dirseğimin hizasına elim geldi. Bunu 1 oldu. Hop. 2 3. Sağdan yapabilirsiniz. Bir sağ bir sol yapabilirsiniz. 4 5 6. Bu bittikten sonra 8 olacak hareketimiz ismi burpee. Burpee'de dilerseniz şınav pozisyonuna tamamen yatarak yapabilirsiniz. Dilerseniz şınav pozisyonunda yapabilirsiniz. Dilerseniz de adım adım yapabilirsiniz. Adım adım göstereceğim. İlk normal tamamen en zor olanı şu. Bu. Eğer zorlanırsanız ellerimizi koyduk. Tek tek yaptık. Zorlandık. Bu. Diğer hareketimiz ismi Russian Twist. Russian Twist'te oturuyoruz. Ayaklarımızı bu şekilde kaldırabiliriz. Kaldıramıyorsak ayaklarımız yerde durabilir. Bir yere sabitleyebilirsiniz. İki elimiz de yere değecek şekilde. Dilerseniz hazır burada su şişesi varken su şişesiyle de yapabilirsiniz. Bu daha önce de görmüşsünüzdür zaten bu hareketi. 6, 8, 10. 3 hareket. Plank to Push up, burpee ve Russian Twist. Bu kadar. Ve bu hareketleri ard arda durmadan ne kadar yapabiliyorsanız o saniyeyi tutun ve o saniyeyi aşmaya çalışın yavaş yavaş. Ve bu antrenmanı haftada 2 uygulasanız yeterli. Yani 3. 4. yürüyüş yapabilirsiniz. Seviyenize göre değişkenlik gösterebilir.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Abone özellikle.
Abone. <laughs>
Alışacağız.
Alışacağız yavaş yavaş.
<laughs>
Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.